Bu akşam sadece elli lirayla akşam yemeği yiyeceğiz dedik. Canım da deli gibi hamburger istiyordu. O yüzden meşhur bir hamburgerciye geldik. Etli özel soslu bir hamburger söyledim. Fiyatı da yaklaşık kırk iki liraydı. Restorandan öyle güzel kokular geliyordu ki yemin ederim sabredemedim. Ve sonunda hamburgerim geldi. Kocaman bir şeydi. Ama tabii Türkiye'de büyük sayılıyor ama İran'da bu normal boy. Hamburgerim içinde bol bol domates, yeşillik ve özel sosu vardı. İlk ısırığı aldım. İnanamadım. Sadece kırk lirayla bu kadar lezzetli bir hamburger mi olmuş ya?
Birden ona kadar puan ver.
On.
Ama işimiz burada bitmedi tabii. Eve doğru yürürken bir pastaneden öyle güzel kokular geliyordu ki tabii dayanamadık. İçeri daldık direkt. O kadar çeşit çeşit tatlı var ki hangisi seçelim hiç bilmiyorduk. Sonunda iki tane tatlı aldık. Toplamda on lira tuttu. Yani sadece elli lirayla hem akşam yemeği hem de tatlı yedik. Bence fiyatlar çok uygun. Siz ne dersiniz? Ben Müjde ve İran'dan daha bilgi için kanala abone olmayı unutmayın.